Merhaba meraklı pati dostlarım. Ben Akıl Patisi. Bir önceki videoda Çıtırpati arkamdan konuşmuş. O huysuzu dikkate almayın. Bana sırnaşmasını biliyor. Neyse ki pas vermiyorum. Neyse, konumuza geçelim. Bugün kulaklarınızı dikmeniz gereken bir konuyla karşınızdayım. Çünkü bazı şeyler var ki bilim bile üstünü örtüyor, bakıyor ama konuşmuyor. Biz konuşacağız. Hem de tüm detaylarıyla. Bölüm 1. Tunguska Patlaması. 1908 sabahı Sibirya'da bir şey oldu. Ama ne olduğu tam olarak bilinmiyor. Gökyüzünde bir ışık topu belirdi. Ardından devasa bir patlama. 2000 kilometre karelik ormanlık alan kelimenin tam anlamıyla dümdüz oldu. Patlama o kadar güçlüydü ki 1000 kilometre uzaktaki camlar kırıldı. Bilim dünyası dedi ki, bu bir meteor patlaması. Krater nerede? Gövde, parçalar, karbon izleri yok. Bazı bilim insanları diyor ki, yere ulaşmadan havada infilak etti. Ama biz hala neyin infilak ettiğini bilmiyoruz. Ben ise şunu diyorum. Ya gökten düşen şey gökten gelmiyorsa? Belki de bu bir testti. Kim yapmış bilinmiyor ama doğanın kendisi değil gibi. Bölüm 2. Kadavralarda Yaşam Belirtisi. Bir zamanlar bilim insanları cesetler üzerinde deney yapıyordu. Aa, bu arada korkmayın, vampir değilim. Sadece anlatıyorum. Elektrik veriyorlar ve kaslar seyiriyor, parmaklar kıpırdıyor, göz kapakları oynuyor. Durun durun, kalp durmuş, beyin durmuş ama sinir sistemi, ben hala buradayım, diyor. Bilim dünyası, bu sadece ölüm sonrası sinirsel boşalma. Peki bu boşalma neden bazı organları bilinçli gibi hareket ettiriyor? Yani kısaca, kedi gibi kıvrılıp yatıyorlar ama gözleri hala hareket ediyor. O zaman soruyorum size, ölüm tam olarak ne zaman başlıyor? Bölüm 3. Wow! Sinyali 1977 yılında Ohio'daki Big Ear teleskopu 72 saniyelik bir radyo sinyali yakaladı ve bunu kaydeden görevli yanına sadece bir şey yazdı. Wow! Sinyal güçlüydü, netti, temizdi ama tekrar etmedi. Dünyanın hiçbir yerinde bir daha asla duyulmadı. NASA bakıp bizce değil dedi. Kimse ısrar etmedi. Dosya kapandı. Ama ben akıl patisi olarak diyorum ki, biri bizi selamladı. Biz ise kafamızı kaşıyıp ne garip hava dedik, geçtik. Bölüm 4. Beynin Son Şovu, DMT ve Ölüm Deneyimi.
Biliyor muydunuz? Ölüm anında beyin DMT adında doğal ama çok güçlü bir halüsinojen salgılıyor. Hani insanlar anlatıyor ya, tünel gördüm, ışık vardı. Dedem bana el sallıyordu. Belki de bunların hepsi beynin vedalaşma senaryosu. Bilim insanları bunu ölçmeye çalıştı ama ölüm anı net bir saniye olmadığı için kesinleştiremediler. Ben diyorum ki beyin gider ayak bir Netflix bölümü çeviriyor olabilir. Hem de 4K efektli, surround sesli. Yani gerçek mi yoksa son bölüm halüsinasyonu mu? Bilim karışık. Akıl Patisi, tuhaf ama kedi gibi ilginç. Bölüm 5. Gizlenen nükleer kazalar. Hafif radyasyon mu dediniz? Çernobil'i biliyoruz, Fukushima'yı da. Ama Tokai Mura. 1999'da Japonya'da bir uranyum karışımı aşırı ısınıyor. 3 işçi ağır şekilde radyasyona maruz kalıyor. Olay 48 saat sonra basına sızıyor. Önce küçük kaza diyorlar. Sonra ortaya çıkıyor ki tam bir felaketmiş. Ben diyorum ki bir şey patladığında sadece sesi değil, bilgisi de yayılmalı. Ama bilgi yerine sessizlik yayılıyor. Açıklama yok, takip yok, yalnızca araştırıyoruz. Bölüm 6. Sessizliğin ardında ne var? Bilim neden bazı olayları sessizlikle geçiştiriyor? Cevap basit. Kesin bilgi yoksa prestij sarsılır. Ama şeffaflık olmazsa biz gerçeği asla öğrenemeyiz. Ben akıl patisi, patimin tüylerini rüzgarda savurarak şunu diyorum. Soru sormaktan korkmayın. Bazen cevaplar olmayabilir ama sorular değerli. Bölüm 7. Balıkların Pusulası. Dünyanın manyetik haritası. Bilim insanları göç eden balıkların yönlerini dünyanın manyetik alanına göre bulduklarını keşfetti. Şimdi sıkı durun. Bu balıklar GPS kullanmıyor, pusula taşımıyor, Google Maps açmıyor. Ama okyanusta binlerce kilometre boyunca şaşmadan yollarını buluyorlar. Peki bu içgüdü mü? Yoksa canlıların içinde yerleşik bir manyetik sensör mü var? Bazı araştırmacılar balıkların beyninde magnetit kristalleri buldu. Evet, bildiğin mıknatıs parçacıkları. Ama bilim burada yine frene bastı. Net bilgi yok, daha fazla araştırma lazım. Yani yine klasik, bir şey var ama tam olarak bilmiyoruz. Ben dedim ki, kediler niye kutuya girer biliyor musun? Belki de biz de yön bulmak için mıknatıslanıyoruz.
Kim bilir? Bölüm 8. Sesle kırılan cam yoksa telekinezi mi? Bazı insanlar ses tonlarıyla cam kırabiliyor. Öyle bağırarak değil, doğru frekansta ses dalgası çıkararak. Bildiğin kristal bardak, küt diye çatlıyor. Peki bu neden oluyor? Her maddenin bir rezonans frekansı var. Yani doğru frekansı yakalarsan, kocaman bir camı bile tuzla buz edebilirsin. Şimdi soru şu: bu doğanın yasası mı yoksa zihinsel bir kontrol mümkün mü? Çünkü bazı deneylerde insanların beyin dalgalarıyla mikro hareketler yarattığı iddia edildi. Bilim burada da ispatlanmadı ama imkansızdır da demedi. Yani dostlarım, yüksek sesle miyavu dersem, camı patlatırsam şaşırmayın. Bölüm 9. Hafıza nakli. Organlarla gelen anımı. Organ nakli yapılan bazı hastalar kendilerinde olmayan anılar veya yeni davranışlar geliştirdiğini söylüyor. Bir adam kalp naklinden sonra klasik müzik sevmeye başladı. Oysa eskiden heavy metal hastasıydı. Sonradan öğrendi ki kalbini aldığı kişi bir keman sanatçısıymış. Bazıları plasebo, bazıları rastlantı dedi. Ama örnekler çoğalıyor. Bilim ne dedi? Organların hafızası olmaz. Peki ya olur da biz bilmiyorsak? Kediye mamasını koyarsın, hemen hatırlar ama kapının yerini 3 saniyede unutur. Demek ki hafıza tek bir yerde değil. Kapanış. İşte sevgili miyav dostlarım. Bugün bilimin sustuğu 9 farklı konuyu detaylarıyla ele aldık. Ve hepsi belgeli ama açıklaması yok. Bilimin sustuğu yerde ben miyavlamaya devam edeceğim. Peki sen ne düşünüyorsun? Yorumlara yaz. Hangi konu seni en çok şaşırttı? Wow sinyali gerçekten uzaylılardan mıydı? Balıklar navigasyonu nasıl buldu? Biz niye hala kayboluyoruz? Ben Akıl Patisi. Gerçekler karanlıkta kaldıkça ben tırnak çıkartırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın sakın. Kendinize iyi bakın pati dostlarım. Hoşça kalın.